Müslüman olmasaydın hangi dine yaklaşımın olurdu? Yani <sighs> bilmiyorum. Nihilist olurdum. Belki Hristiyanlığa yaklaşımım olabilirdi. Ama Hristiyanlık iki yerden kaybediyor. Bir, Allah'ın insan şeklinde bedenlenmesi, İsa olarak görünmesi. Bu bana sakat geliyor. Bir diğeri, yani İsa'dan Tanrı'nın oğlu diye bahsedilmesi sürekli. Bir diğeri İncil'in havariler tarafından yazılmış olması. Dört İncil havariler tarafından yazılmıştır. Nasıl güveneceğiz? Ama tabii Hristiyanlar o havarilerin de elçi olduğuna inanırlar. Peygamber değil, nebi değil ama elçidir onlar ve elçiler doğru sözleri iletmiştir ilham ile. Onlara gelen ilham ile. Böyle inançları var Hristiyanlığın. Bunlar bana ters gelirdi. Bir diğeri Kur'an'daki bilimsel mucizeler beni Kur'an'a yaklaştırmıştır. Hep diyorum. Rum suresi ve Neml seksen sekiz. Dağların hareket halinde olması ve bir savaşın sonucunun önceden söylenmesi. Bunlar beni yaklaştırmıştır İslam'a. Fakat İncil'de bu tür ayetler göremezsiniz. İncil bir ahlak kitabıdır. Ee, Hristiyanlar daha çok tarihi delillere başvururlar. İsa'nın mucizeler gösterdiğine dair çok fazla şahit var. Buradan vururlar. Ben ama dini konularda tarihi kaynaklara güvenemem. Bu yüzden yani bir protestan olabilir miydim? Zor. Nihilist olurdum Müslüman olmasam. Nihilizmi bir din kabul edeceksek ki bence her ideoloji dindir. Nihilist olurdum Müslüman da olmasam. Yani ben dünyadaki tüm dinleri tek tek araştırmadım ama birçok dini araştırdım. Özellikle Uzak Doğu'yu, ezoterizmi, tasavvufu, Yahudiliği ve Hristiyanlığı. Bana tek uyan Kur'an oldu. Deist olabilirdim. Çünkü bir yaratıcının olduğu gerçek. Diyorlar ki toplu iğneden bile, toplu iğne başından bile daha küçük bir yerde madde vardı. Oradan o madde patladı, genişledi, daha doğrusu birden genişledi. Ulan en başta toplu iğneden daha küçük bir şey yoktu. O senin fiziken ulaşabildiğin, bilimsel yöntem ile ulaşabildiğin en ilk nokta. Öncesinde hiçlik vardı. Ve hiçlikten hiç çıkar. Yaratana inanırdım. Fakat o yaratan böyle acı dolu bir dünya yarattıysa ve o yaratanın umurunda değilsem gayet nihilist olurdum.